Arkadaşlar, ben TigerGamerMC'den Yusuf. Bugün sizinle online kafa topunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün aktif arkadaşım olmadığı için dümdüz maç yapacağım. Özel odalar. Galiba arkadaşlar güncellendi oyun. Evet, güncellendi. Ve bayağı güzel şeyler geldi. Turnuva ve görev hala yok. Ben offline. Aa, ben oyunu unutmuşum beyler ya. Gitmiş oradan da. Şöyle rastgele güce girelim de diyecektim. Babayı gireriz biz. Babayı. Baba. Biz direkt oynayalım beyler, boş verin. Fakiriz. Bayağıdır oynamıyorum kafa topu. İnşallah alırız ya. Ya oynamayı unuttum değil ama yani bayağıdır oynamıyorum. Altınım da yok. Ben ne altından gördüm bu oyunda. Yani acayip altınım oluyordu. Sonra bir büyük birlikte oynayıp kaybediyordum. Gidiyordu hepsi. Sonra işte hatırlıyorsunuz, ilk kafa topu videomda reklam çıktı diye bir daha videolu reklamda bir tek arkadaşlar ya. Sinirden öldüm yani. Girelim şöyle. Konuşma modu da güzelmiş ya. Konuşma olayı gelmiş. Süper. Ben dalga geçmeyi severim. Adam şanslısın maçlısın diyor ama yani hiç oynayabildiğini düşünmüyorum. Mal ediyorum şu anda. Mal ediyorum. Uf, gole bak, gole bak. 7-0. Ağlama Fener, ağlama. Oğlum 7-2 kaybediyorsun, hala hava yapıyorsun. Ne diyorsun sen ya? 8-2 oldu. Neyse ya, bir maç yeter mi bugünlük? Yok, iki maç. Bir maç çok kısa. 2 dakika sürer mi bir maç?
Online kafa topu da gelebilir yani. Online kafa topu derken yani multiplayer oynayabilirim arkadaşlarımla. Bak böyle videosu reklamlar gelince sıkıntı yok. Ama 3 saat süren videolar gelince sinirim bozuluyor. Arkadaş var mı aktif? İstek mi geldi? Ne zaman ya? Ha, gelmemiş. Bir sürü de arkadaş var ya. Bu ne ya? YouTube kanalı yüzünden değil ama galiba. Daha önce vardı. Yeni sezon hediyesi belli oldu. Bu akşam 8'de başlayacak yeni sezonda şampiyon akıllı bileklik kazanacak. Ayrıca ikinci olan 1 milyon altın, üçüncü olan 500 bin altın, dördüncü olan 250 bin altın, ilk 10'a giren oyuncular 100 bin altın, ilk 100'e girenler 25 bin altın, ilk 500'e girenler 10 bin altın, ilk 1000'e girenler 5 bin altın ve ilk 5000'e girenler 2500 altın kazanacak. Altın altın yapıyor adamlar. Neyse. Evet arkadaşlar, daha çok online kafa topu videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.